Oğlum yavaş yavaş lan, anneyi mahvettiniz. Nasıl bir yeme şekli ya? Vahşi gibi. Abi böyle bir şey yok. Baba baba nasıl çıldırıyorlar, tamam mı? Anne yemek, anne yemek, anne yemek, ne olur ne olur ne olur. Biraz daha, biraz daha. Anne diyor ki lan biraz dur oğlum, tehdit var şu an yanımızda. Hayır anne. Hadi tamam. Yiyin ya. Bak bu yandaki yavru da ee, şey yaptı. O da anladı, beni birisi çekiyor annesi gibi. Oo, anneye örnek ha. Ay seni kerata seni. Hadi bak. Saat şu anda sabahın yedi buçuğu. Demek bu saatte geliyorsun yavruları beslemeye kerata. Hadi besle besle, ben gidiyorum ya. Tamam ben karışmıyorum hadi. Evet, evet arkadaşlar, anne uçtu gitti. Anne öyle bir yediniz ki var ya, sömürdünüz ki. Kadın ne yapsın yani? Uçtu gitti valla. Oo, siz de büyümüşsünüz ha. Keratalar sizi. Ama var ya, yemek için var ya her şey yapıyorsunuz ha. Çılgınlar. Benden rahatsız oldu değil mi anne? Yok ya. Anne öyle bir hızlı yediniz ki bitirdiniz kursağında ne var ne yok. Adam, kadın gitti valla.